Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenim ve kardeşim var. Yani Çınar'la Nisanur. Ee, onlarla beraber arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız. Ee, bu gülmeme challenge'ımızda üç e, hakkımız olacak. üç hakta e, gülmezsek kazanıyoruz. Ee, şimdi size bir ses alalım. Çınar, sana bir ses alalım. Konuşsana oğlum. Lan konuş. Çınar.
Konuş.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Evet.
Burada da Nisa var.
Lay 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 lay.
Tamam, susalım. Şşt. Ve başlıyoruz. Remix adam.
G G O O O O G G L L E E Gulu gulu.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Melik yevmiddin. İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar.
Harbi yavaş Adem.
Hayır.
Kadın çıldırıyor. Tüm dualar birbirine kattı ya.
Hey lads, today I'm going to show you how to drive a car. All kinds of feelings are like.
Gülmek üzere. Kafa atacaklar bize herhalde, evet. Nisa güldü. Bir dakika. Artık istediğiniz kadar gülün şu anda, Çınar gülebilirsiniz. <laughs> Yani şu Adem'in yaptığı şey neydi? <laughs>
Güldüm, güldüm.
Evet, Nisanur birinci hakka gitti arkadaşlar. Çınar'la ben hala duruyoruz. Şimdi devam.
fifty-one on a one sixteen. Wake out time, wake out time. I get seventy, seventy-one, seventy-one,
Oha. Yavaş, sakin.
seventy-six, seventy-seven,
Ben bu şarkı da Güldüm.
seventy-six, and thirty-one minute and two and two minute and two and three minute and four, four minute and five, five minute and two, nine minute and six on here, nine minute and seven, here, nine minute and thirty-eight, and eight, nine, at nine forty, here, nine minute and forty-one minute and two, nine minute and two, two minute and two and three, now four, forty, four minute and here and five, here, nine minute and forty-six here, at five and a half, six, at forty-six, six and a half, at forty-six, half minute and seven, here, nine minute and forty-seven, half down here, nine minute and forty-eight, at forty-eight, here, minute and eight, no half, at forty-eight, half quarter.
Hadi gel. Tamam hadi izleyin, video izleyin bak. Ya tamam yeter. Adam ne dil varmış ya. Eee. Tamam gitti.
Güldüm.
Nisa bir hakkı daha gitti. Ama bu gerçekten komik değil. <laughs> O nasıl yapmışlar onu? <laughs> Ama komik değil mi? Nisa'nın bir hakkı kaldı. Bakalım kesin Çınar ya da ben kazanacağız.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Çok güzel İngilizce konuşuyor kardeşimiz. Ay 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 ay.
Gülmeme challenge bayağı zormuş.
Bir dakika. Yalnız bu videodan telif yersek ne olacak? Çünkü şarkı falan var ya ondan. O bitti.
Şimdi rahat görebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Şimdi benim bir hakkım kaldı.
Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olabilirsiniz.
Bir hakkım kaldı. Ne yapacağım?
Bir dakika. Arkadaşlar gülmemesiniz küfürsüz aldım. İnşallah küfür yoktur.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Banka ba, ba, nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim yetmiş milyon kişi vuracağım.
Amca
Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem.
Amca.
Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun?
Şunu alsam ya zaten bilmemeye çalışıyorum zaten.
Tutukla hepsini gitsin bitsin. otuz üç sıfır birin kendisiyim. T B M sıfır bir.
Zaten görünmüyor.
Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Bu arada abone de olabilirsiniz.
Ne dedin?
Bu çocuğa abone olabilirsiniz ama bu da ondan çalmış. Siz Barbekü Samet ve Samet... Aa yok zaten oymuş pardon. Barbekü Samet'e abone olabilirsiniz. Tamam lan hadi telif yiyelim.
Yürüyen uçak.
Oha bu ne yapıyor lan?
Hoca iyi, hoca iyice delirmiş.
Yani
Benim anlatmamla.
Sen, sen Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok tamam. İnanmıyor yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu? Onu kim yarattı?
Onun annesi.
Bunu söyle hadi, açıklamasını yap.
ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya anne kim doğurdu, onu kim doğurdu, onu kim doğurdu, onu kim doğurdu, onu kim yarattı?
Bugüne kadar binlerce uçan şey gördünüz ama böylesini görmediniz. Öfkeli Boeing yedi yüz otuz yedi zıplıyor, hopluyor ama konamıyor. Minik kelebek, bölüm bir.
Ha bunu biliyorum.
Az sonra ya da şimdi.
Sıradan Sabri.
Öncelikle neden minik kelebek lakabını kullanıyorsunuz?
Sence ne demeliydim, taklacı güvercin mi? Bakın bu hayatı bir günlük yaşıyorum, o yüzden kelebek adını seçtim.
Bugüne kadar kaç metre uçabildiniz?
Hava güzel olursa şöyle on sekiz yirmi fit arası uçabiliyorum. Ama rüzgarlı havalarda pek uçmayı sevmiyorum. Sonuçta minik bir kelebeğim, kötü yerlere sürüklenebilirim.
Ben en çok böyle şeylere gülerim.
Peki uçarken kontrolünüzü neyle sağlıyorsunuz?
Gülmemeyi çalışıyorum.
Hmm, joystickle.
Peki bugüne kadar hiç yolcu taşıdınız mı?
Evet tabi taşıdım.
Kimi taşıdınız peki?
Büyük annemi.
Kendisi nerede şu an?
Washington mezarlığında.
Olay nasıl gerçekleşti?
Texas'tan New Jersey'ye uçuyorduk.
Ya bu da bu her şeyi merak ediyor ya.
Sonra lanet bir kuş sürüsü tam önümüze çıktı. Yapacağım iki şey vardı. Ya üzerlerine sürecektim ya da minik bir manevra yapacaktım.
Peki siz ne yaptınız?
İkisini de yapamadım. Yani aslında yapmaya çalışırken büyük annemi düşürdüm.
Burada üç günlük var.
Şu an burada uçabilir misiniz?
Uçamam çünkü kol bozuk.
Ben gülmemek için ağzımı kapatıyorum.
Evet.
Tekvandoyla tek kişiyle, çiftvandoda çift kişiyle dövüşürsünüz.
Salla salla, sen seversin yalanı.
Anlaşıldı mı?
Bitches!
Mesela biri size mother sister küfretti, ne yaparsınız?
Mother Sister ne lan?
Bacısını
Mother Sister ne?
stalklarız.
Çok fazla Flash T V izliyorsunuz. Kavga yok.
Ne yani teacher, biri ebenizin Mars'ında su bulsa susar mısınız?
Tabii susarım. Sonra
Çok iyi laf.
da o suyu ılık ılık içerim.
Bir deneyelim teacher.
Olur student.
Köprü altı cam cam, seni dürsün Richard amca. O laflar boy boy, avradına dinletelim solca boy. Vaftiz suyumu içerim, büyük annenin evinin önünden geçerim. Çik çiki çik çiki hurmalar, vay baba yılbaşında avradını tırmalar.
<laughs> Neyse antrenmana geçelim. Pembe kuşak gel buraya.
Canım seni çağırıyor. Ne gideceğim ayol? Ses tonuna saygı duydum, ben çıkıyorum.
Şimdi seni biraz döveyim. Canın yandı mı?
No pain no gain Brahman.
Şimdi sen vur bana.
Teacher, çocuklar hocanızı kilisenin sebiline götürün.
Teyzem.
Yok baba.
Teyzem.
Yok baba. İşte Türkiye niye batıyor? Böyle geri zekalılar yüzünden. Vay sizin ben tipinizi ya.